Arkadaşlar merhaba. İki fonksiyonun tanım kümesinin bulunması sorusuyla karşınızdayım. Ee, videoya başlamadan önce e, kanalıma destek olmak istiyorsanız öncelikle bir kanala abone olmanızı rica ediyorum. Şimdi sorumuzun çözümüne hemen başlayalım. Şimdi fx fonksiyonu iki toplamdan oluşuyor. Bu fx fonksiyonunun tanım aralığını bulabilmek için şu yolu takip edersiniz. Öncelikle şu birinci fonksiyonun tanım kümesini bulacaksınız. Sonra ikinci fonksiyonun tanım kümesini bulacaksınız. Diyelim ki bunların tanım kümeleri A ve B ise toplamın tanım kümesi A kesişim B'dir arkadaşlar. Y eşittir sinüs x yazıldığında biliyorsunuz şuraya tüm reel sayılar yazılabilir. Burası ise sinüs x'in görüntüsü anlamına gelecektir. Eksi bir artı bir aralığında olmak zorundadır. Siz buradan x'i çekerseniz x eşittir arc sinüs y olur. Yani arc sinüsün içindeki ifade eksi bir artı bir aralığında olmak zorundadır. Bu temel bir bilgidir. O halde şuradaki bir eksi x'in eksi bir ile artı bir arasında olması gerekiyor. Yani eksi x, x'i yalnız bırakmaya çalışıyorum. Eksi iki, sıfır. Sonra eksiyle çarptığımızda eşitsizlik yön değiştirecek. iki ve sıfır olacak. Yani A kümesi neymiş arkadaşlar? sıfır, iki kapalı aralığıymış. Geçelim şuradaki fonksiyonun tanım aralığının bulunmasına. Logaritma ile ilgili ifadelere geçtiğimizde de logaritma A tabanında B dediğimizde B sayısının kesinlikle sıfırdan büyük olması gerekiyordu. A'nın ise e, sıfırdan büyük, aynı zamanda birden de farklı olması gerekiyordu. Tabii bizim burada A ile ilgili bir sorunumuz yok. Söz konusu olan B, yani logaritma bir bölü iki tabanında x'in ne olması gerekiyor? Sıfırdan büyük olması gerekiyor. O halde logaritma bir bölü iki tabanında x'in sıfırdan büyük olması gerekir.
Şimdi buradan amacımız ne? X'e ulaşmak arkadaşlar. Bakın X'e ulaşmak. Tabii şu temel bilgiyi de biliyoruz biz. Logaritma A tabanında B eşittir C ise B neye eşittir? B eşittir A üzeri C'dir. Şimdi burası eşit değil de küçük olsa ya da büyük olsa yine aynı işlemleri yapacaksınız. Ancak burada bir ayrıntı var. Şuradaki taban dikkat ediyorsanız bir bölü iki, yani birden küçük. İşte taban birden küçük olduğunda şöyle bir işlem yapılır. Ne yapılıyormuş? Eşitsizlik yön değiştirir. Bunun değişik gösterimleri yapılabilir ama pratik olarak böyledir bu. Ee, siz buradan üstel ifadeye geçmek istiyorsanız küçük büyük, büyük de küçük sembolüne dönüşmüş olur. Yani x küçüktür bir olur. O halde bu ikisini birleştirdiğimizde, bak şu ikisini birleştirdiğimizde söz konusu tanım aralığı ne olacaktır? Evet, ee, şöyle isterseniz anlatmaya çalışayım. A kümesi sıfır, iki kapalı aralığıydı. Burasıydı bakın. B kümesi birden küçük sayılar. Şurası bir olsun, birden küçük sayılar. İkisinin ortak kesişimi burası olmuş oluyor. Yani fonksiyonun tanım aralığı şu her ikisini de sağlayacak sayılar olacaktır. Dolayısıyla sıfır ile bir arasındaki sayılar. Bunu şöyle yazabiliriz. Tanım kümesi eşittir sıfır, bir aralığı. Çünkü bakın bir sayısı zaten sağlamıyor. Birden küçük olacak. Güzel. Şurada ne var? Aslında sıfır var. Ancak dikkat ederseniz logaritma fonksiyonunun içi, biraz önce orada ne vardı? Şöyle logaritma x vardı. Logaritmanın içi sıfırdan büyük olmasından dolayı şuradaki eşitliği dikkate almayacağız. O halde fonksiyonun tanım kümesi sıfır bir açık aralığı olacaktır arkadaşlar. Şimdi ikinci sorunun çözümüne geçelim arkadaşlar. İkinci sorunun çözümüne geçiyorum arkadaşlar. Ancak çözüme geçmeden önce fonksiyonun içinde bulunan bu arc kosinüs ve logaritma ile ilgili temel bazı kuralları hatırlatmak istiyorum. Daha doğrusu logaritma fonksiyonunun ve arc kosinüslü fonksiyonun tanımlı olabilmesi için gerek ve yeter şartları önce ortaya koymak istiyorum. Bir, bir kere arkadaşlar logaritma a tabanında b dendiğinde b'nin sıfırdan büyük, a'nın sıfırdan büyük ve a'nın birden farklı olması gerektiğini biliyoruz. Bu bir. İki. Bir de bu arc kosinüs üzerinde duralım kısaca. Bakın y eşittir kosinüs x olduğunda x dediğimiz tüm reel sayılar olabilirdi. Yani kosinüs fonksiyonunun tanım kümesi tüm reel sayılardır. Ancak görüntüsü nedir? Eksi bir ile artı bir arasındaki sayılardır. Şimdi buradan bu fonksiyonun tersini bulduğumuzda, yani x'i çektiğimizde x eşittir arc kosinüs x olur. Pardon, arc kosinüs y olur. Dolayısıyla şuradaki y arc kosinüsün içine girmiş oldu. Yani buradaki y değerinin biraz önce eksi bir ile artı bir arasında olması gerektiğini söylemiştik. Kosinüs fonksiyonunun tanımı gereğince. Bu durumda artık problemlerde arc kosinüslü bir ifade görürseniz arc kosinüsün içinin eksi bir ile artı bir arasında olması gerekiyormuş arkadaşlar. Tamam mı? Bundan sonra problemlerde buna dikkat edin. Sinüste de böyledir bu bakın. Arc sinüslü ifade görürseniz yine içerisi eksi bir ile artı bir arasında olmak zorundadır. Ama arc tanjantta, arc kotanjantta bu böyle olmaz. Şimdi hemen soruların çözümlerine geçelim arkadaşlar. Aşağıdan başlayalım. Bir kere fonksiyonumuz e, rasyonel bir fonksiyon olduğu için temel kurallar nedir? Payda sıfır olmayacak. Hemen oradan başlayalım. Yani bir eksi logaritma dört tabanında x artı ikinin ne olması gerekir? Sıfırdan farklı olması gerekir. Yani logaritma dört tabanında x artı ikinin birden farklı olması gerekir. Buradan da nedir? X eşittir iki olursa dikkat ederseniz dört yapar. Ln dört tabanında dört de kaçtır? birdir. Dolayısıyla x buradan iki olamaz. Bunu bulduk. Buna ilave. Şimdi bakın yukarıda yazmıştım. B değeri sıfırdan büyük olacak demiştik. Yani logaritmanın içindeki x artı iki ne olmalıymış? Sıfırdan büyük olması gerekiyor. Yani x değerinin eksi ikiden büyük olması gerekir. Ayrı ayrı bunları buluyorum. Biraz sonra hepsini birleştireceğiz. Ee, logaritmanın tabanıyla ilgili bir sorunumuz yok. Tabanı kaç? dört. dört olduğu için tabii ki e, şu şartlar zaten otomatikmen sağlanıyor. Başka ne var burada dikkat etmemiz gereken? Ha, bir de kareköklü bir ifade var bakın. Karekök içindeki ifadenin ne olması gerekiyordu? Sıfıra eşit ya da sıfırdan büyük olması gerekiyor. Ancak burada köklü ifade paydada olduğu için ne olması gerekir? Kökün içindeki ifadenin yani bir eksi logaritma dört tabanında x artı ikinin sıfırdan büyük olması gerekecek. Yani logaritma dört tabanında x artı iki büyüktür. Evet, ne olması gerekir? Pardon, büyük değil, küçük olacak değil mi arkadaşlar? Küçük bir olması gerekecek. Yani x artı dört, dört üzeri bir. Çok yanlış yapmaya başladık arkadaşlar. Şurası iki. X artı iki. Buradan da x küçüktür iki çıkar. Ha, buradan buraya geçiş nasıl oldu? Logaritma ile üstel fonksiyon arasındaki ilişkiden logaritma dört tabanında mesela x eşittir beş ise x eşittir dört üzeri beştir. Biliyorsunuz logaritmanın temel özelliklerinden yazdım. Şimdi burada küçük sembolü olunca bu aynen yapılır mı? Evet, yapılır bakın. Küçük olsa da yapılır. Neden yapılır? Logaritmanın tabanı bakın birden büyük olduğu için bu işlemler yapılabilir. Ama logaritmanın tabanı bak şurası örneğin bir bölü iki olsaydı aşağıya geçerken bu küçük sembolü büyük sembolüne dönüşecekti. İsterseniz basit bir örnek yapayım. Logaritma diyelim ki bir bölü iki tabanında x küçüktür dört diyelim. Bakın böyleyse bunu şöyle yaparsınız. X büyüktür bir bölü ikinin dördüncü kuvveti diye yaparsınız. Ama tabanı ne diyorum bakın birden küçükse. Taban birden büyük olunca eşitsizlikte bir yön değiştirme olayı olmaz. Şimdi bazı şeyler bulduk bakın. bir. Ne çıktı? X ikiden farklı olacak. ikiden küçük olacak. Eksi ikiden büyük olacak. Şimdi bir de şu kısma bakalım şimdi. Yani ark kosinüslü ifadeye bakalım. Ne demiştik biraz önce? Ark kosinüsün içindeki ifade eksi bir ile artı bir arasında olacak. Onu da yapalım. Eksi bir küçük eşittir bir bölü x artı iki.
Küçük eşittir artı bir. Şimdi burada bakın bazı işlemler yaparken birbiriyle ilinti kurmaya çalışıyorum. X artı iki neydi? Bakın sıfırdan büyük. Şurası yani şu ifadenin bir bölü x artı iki paydası neymiş? Pozitif. Bak pozitif olmak zorunda daha doğrusu. Burası pozitifse bir bölü pozitif bir sayıdan ne gelir? Şurası artı bir sayı. O halde şura, şu ifadeyi, bakın bu ifadeyi şöyle yazabilirim. bir bölü x artı iki büyüktür artı bir sıfır. Neden? Çünkü x artı ikinin sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. X artı iki sıfırdan büyükse şurası nedir? Pozitiftir. Pozitif. Pozitif. O halde bu ifade nedir? Sıfırdan büyüktür arkadaşlar. Sıfır olabilir mi? Yani şu ifade sıfır olabilir mi? Olamaz. Yani sen burada x yerine ne yazarsan yaz, sonucu sıfır elde edemezsin. Dolayısıyla sıfır küçüktür bir bölü x artı iki küçük eşittir artı bir diye yazabiliriz. Şimdi bakın şurayı biraz düzenleyelim. Düzenleyelim dediğim şu bir bölü x artı ikiyi ters çeviriyorum. Yani e, x artı iki bölü bir yapacağım. X artı iki bölü bir yazmıyorum. Şunu ters çevirdim mi ne olur? Yine bir. Bunu ters çevirirsem, şimdi buraya dikkat ediyorsunuz. Bunun paydasında ne var? bir var arkadaşlar. Ters çevirirsen ne olur? bir bölü sıfır olur. Ha, bir bölü sıfır nedir? Sonsuz. X'in pozitif olduğunu da, yani x artı iki de pozitif olduğundan dolayı artı sonsuz olacak. Yani şuraya dikkat ettiniz bakın. Evet, onu da şöyle şey yapalım. Demek ki x artı iki değeri bire eşit, birden büyük, sonsuzdan küçük. Hatta bunu biraz daha şöyle yapalım. X, şu artı ikiyi buradan yok edelim. Eksi iki ile toplarsak eksi bir. Burası ne yapar? Yine sonsuz. Artık birkaç tane bir şeyler bulduk. bir, x ikiden farklı olacak. iki, x eksi ikiden büyük olacak. Evet, ikiden küçük olacak. Bir de eksi bir ile artı bir arasında olacak. Şimdi bunların hepsini bir sayı doğrusu üzerinde belirtmeye çalışalım. Şimdi şurada ne diyor? Şurası eksi bir olsun bakın arkadaşlar. Eksi bir. Eksi bir dahil eksi birden büyük sayılar. Başka ne var? Bakın şurada ne diyor? ikiden küçük. Diyelim ki şurası da iki olsun. Ama bak ikiden küçük olacağı dediği için onun içini boşaltalım. Yani şöyle yapalım şimdi. ikiden küçük. O zaman bakın şunu silelim. Biz hangi aralıktaki sayıları arıyormuşuz? Bu aralıktaki. Yani tanım kümesinin içindeki elemanlar ne olacak? Eksi bir ile iki arasındaki sayılar olabilir arkadaşlar. Şimdi şurada x diyor, eksi ikiden büyük olacak diyor ama şurada bir kısıtlama geldi bakın. Burada bir kısıtlama geldi. Ne geldi? Tamam, burada eksi, eksi ikiden büyük olacak diyor ama burada da eksi birden büyük olacak diyor. Her ikisini de sağlayan sayılar hangisidir? Eksi bire eşit ve eksi birden büyük sayılar. Dolayısıyla bizim tanım aralığımız eksi bir dahil olmak üzere ikiye kadar olan sayılardır arkadaşlar. Yani bunu da tanım kümesi olarak yazmak gerekirse tanım kümesi eşittir. Şöyle yazılır. bir, iki. Eksi birden kapalı, ikiden açık aralık olarak sorunun çözümü bulunmuş olur. Evet, hepinize iyi günler dilerim. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Abone değilseniz de abone olursanız beni sevindirirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.